Güvenliğini sağlamak için kullanılıyor.
Kamuda çalışan işçiler ücretlerinde iyileştirme istiyor. %27'lik ikinci vergi dilimine giren çalışanlar için vergi diliminin %15'e sınırlandırılması da talepler arasında. Açıklama Öz Orman İş Genel Başkanı Settar Aslan'dan geldi.
Orman Genel Müdürlüğü'nde çalışan 22 bin işçinin ağırlıklı aldığı ücret 28-29 bin lira. Adeta bu ücret cebinizdeki dondurma gibi eriyor.
Öz Orman İş Genel Başkanı Settar Aslan, kamuda çalışan işçi ücretlerinin %27'lik vergi dilimine girdiğini, bu nedenle maaşların düştüğünü söyledi. Türk İş ve Hak İş'in vergi dilimlerinin %15'e sabitlenmesi çağrısına destek verdi. Aslan, memurlara yapılan iyileştirmenin işçilere de yapılmasını talep etti.
Şu anda kamuda işçiyle memur arasında bir uçurum meydana geldi. Dolayısıyla bu da işletmelerde huzursuzluğu artırıyor. Geçmişte memura yapılan doğru adımın bu dönemde de işçilere yapılmasını talep ediyoruz.
Aslan birçok noktada devam eden orman yangınlarına da ayrı bir parantez açtı. Personel sayısının yetersiz olduğunu söyledi.
9-10 bin işçiyle siz Türkiye'deki yangınları nasıl söndüreceksiniz? O nedenle acilen Orman Genel Müdürlüğü'ne yeni alım işçi yetkisi verilmeli ve bütün kamu çalışanların ücretlerinde iyileştirme yapılmalı.